Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda e, okullar açılmadan önce gençlere, operatör olacaklara, yağcılığa başlayacak kişilere tavsiye amaçlı bir videodur. Kısa olacak yine videomuz, bir iki dakikalık. Şimdi operatör olmak isteyen yeni arkadaşlar, yeni gençler, bu işe gönül verecekler. Bu işi yapmak isteyen, gerçekten yapmak isteyen çocuklar birinci etapta sabırlı ve beklemesini bilen insanlar olması gerekiyor. Çünkü bu işin öğrenme süreci üç, iki veya üç sene. Çalıştığın ortama, çalıştığın iş yerine ve e, senin kabiliyetine göre değişiyor. İki, bazen bir sene de olabilir. Makine kullanmak çok basit. Kullanması dört tane kolu var. Bir tane kontak anahtarı var. Çalıştırıyorsun. Makineyi kullanmayı üç günde öğrenirsin. Önemli olan bir işi yapabilmek, şu temeli açabilmek, bunu dolgusunu yapabilmek, demirleri taşıyabilmek, şu uzun demirleri, bağ demirleri. İnsanlara zarar vermeden, bir yeri kırıp dökmeden iş yapabilmek önemli. Onları bakarak, öğrenerek zamanla bu işi ele alacaksınız. Gençler için söylüyorum. Şimdi peki işi kavradıktan sonra ne oluyor? Buna değinmek istiyorum. Şu an genelde böyle bir video karşıma çıkmadı. Sizlerle paylaşayım düşüncelerimi. Şimdi bu işi öğrendiniz, operatör oldunuz. Aşağı yukarı maaşlar kırk beşten başlıyor. Yerine göre, insanına göre değişiyor. altmış, yetmiş, seksen o civarlarda gidiyor. İlk önce sıkıntı bu. Maaş konusunda sizin anlaşabildiğiniz firmalar. Çalışma şartları sabah sekiz, akşam beş, devletin size verdiği hak. Ondan sonra sabah sekiz, akşam altı diyen var. Sabah yedi buçuk, akşam altı buçuk diyen var. Yok pazarları iki ayda iki gün pazar tatilim var. Yok iki günü çalışacaksın. Öyle diyenler var. Bunlar doğru değildir. Bunlar sizin hakkınızı yemekte, yemeye teşviktir. Yani hakkınızı yem- yemek isteyen insanların söylemidir. Normal çalışma saati sabah sekiz, akşam beş. Öğlede bir saat yemek molası, sabah onda on beş dakika çay molası, akşam üçte on beş dakika çay molası. Normal çalışma şartı budur. Bunun artısında maaşı, ortalama operatör maaşı ekskavatör için altmış, yetmiş, işine göre dediğim gibi seksen, seksen yani üst, en üst seviyeler gibi düşünün şu anki piyasada. Ama olması gereken yüz, yüz yirmi, yüz elli civarıdır. Önceki iki bin senesindeki operatör maaşlarına bakarsak. Şu an operatörlerin, ekskavatör operatörlerinin hakkı biraz yeniyor. Şimdi görmüş olduğunuz videoda Kulevinç'te çalışan bir başka meslekte operatör arkadaşımız var. Bunlar, bu arkadaşın maaşı doksan bin lira alıyor kendisi. Baktığın zaman operatör kadar yorulmuyordur akşama kadar. İki tane levyesi var onun da. Kaldır kaldır, indir indir, dön sağa dön sola, ileri geri. Yani operatör kadar yorulmuyordur. doksan bin lira alıyordu. Niye? Bu mesleği tercih edenlerin sayısı az. Yağcılığı zaten yok. Ekskavatörde de yağcılık azaldı iyicene. Arkadan gelen çırak yok. O yüzden maaşları yüksek. Arkamda bir fore kazık makinesi var. Bunun da maaşı önceki operatör doksan bin lira alıyordu. Şu an operatörlerini çıkardılar işte düzgün çalışmıyor diye. İşte yerine yeni bir operatör gelecek. Ona da değineyim kısaca. Ee, çalıştığınız iş yerinde yaptığınız işi düzgün, temiz, işinize saygılı olmanız gerekiyor. Ee, ben öyle oldum, ben böyleyim, ben operatörüm, en iyisini ben bilirim yok. Bilmiyorsanız da, yani bir iş yapılacak mesela, bilmiyorsanız da bilmiyorum derseniz o işi size öğretirler. Yani öğrenirsiniz onu, bir şekilde öğretirler. Ama ben onu biliyorum, bunu biliyorum dediğiniz zaman işe girdiniz mi, yapamadınız mı o zaman daha kötü oluyor. Doğruyu konuşacaksın çalış, çalıştığın şirketlerde her zaman. Her türlü ilerlersin. Ama yalancı veyahut da düzenbaz, işten kaytarmaya çalışırsan her zaman geri gidersin. Bugün atlatırsın, yarın geri gidersin. İşte onu diyorum. Arkadaki makine, fore kazık makinasının maaşları doksandan yüz yirmi, yüz otuz, yüz elliye kadar gidebiliyor. Peki burada kalıpçı ve demirci arkadaşlarımız var. Bunların da maaşları günlük yevmiye olarak çalışıyorlar. Yevmiyeleri iki ile üç bin lira arası. Çalışma şartları aynı sekiz beş. İşte çalışma ortamı şu şekilde. Videodan gördüğünüz gibi işte ne kadar görebilirseniz. Mikser şoförlerin maaşları sefer başı para ücreti alıyorlar. Bunlar da yirmi beşte başlıyor. Sefer başı parayla kırk, kırk beş, elli falana denk geliyor. Marka gözüktü, reklam değildir. Pompas, pompacısı var orada. Beton döküyor fore gaza. Onlar da Buradaki firma kırk beş elli lira veriyor. Onların da maaşları az. Ülke genelinde şu anda maaşlar çok az, çok dengesiz. Maaş üzerinden sigortalar yatırılmıyor. Ee, ona da size bir tavsiye vereyim. Maaş üzerinden sigorta yatırılmayan bir firmaya gitmeyin. Yok yarısını elden, yarısını sonra veren şeyi maaşına yatırayım diyenler sizin hakkınızı yiyecektir bir şekilde. Çünkü işten çıktığınız zaman size tazminat vermemek için, tazminatı az vermek için size asgari ücretten gösteriyor. Asgari ücretten gösterdiği gibi siz işten çıktınız on sene sonra dediniz ki canım sıkıldı çıktım. Senin e, tazminatını asgari ücretten almana sebep oluyor. Mesela on sene çarpı elli bin lira, yüz bin lira maaşın var. Asgari ücret elli bin lira on sene sonra mesela. Sen e, asgari ücret elli bin liradan tazminatını alacaksın. Halbuki normal maaşın yüz bin lira. Bu devletin size tanıdığı bir hak. Bunlara dikkat edin çalıştığınız yerlerde. Böyle teklifte bulunan firmalarda genelde çalışmayın. Çalışacaksanız kurumsal firmalarda çalışın. Kurumsal firmalarda genelde maaşları diğer firmalara göre azdır. Böyle yapı firmalarında pek tavsiye etmiyorum. Böyle inşaattır, TOKİ'dir, işte bilmem ne, bina işleri, öyle işlerde genelde çalışmak herkesin işi değil. Stresten başka bir şey değil. Koştur o yana, koştur bu yana. Paralar sıkıntı oluyor, zaman zaman duyuyoruz. Yani aklınıza kalan, unuttuğum bir şey varsa sormayı unutmayın. Abone olup yorum yapabilirsiniz. Herkese hayırlı işler.